Gecenin yırtık perdesinden sızan ay ışığı, sonsuz sayfaların arasına düşmüş bir harf gibi. Kapılar açıldı, her biri bir mezar, her biri bir başlangıç, bir son, bir hiçlik. Elma yuvarlandı ayaklarıma, yasaklanmış bir ezgiyle fısıldadı. Ye beni ve gör ama unutmayı göze al. Dalların gölgesi harflerle konuştu. Kabala'nın mühürleri yankılandı rüzgarda. İşaretler, işaretler, mavi ateşte titreyen mühürler, gözsüz suretler, dilsiz biliciler. Bir zamanlar cennetin eşiğinde bekleyenler, şimdi hangi karanlığın içine çekildiler? Bir harita açıldı önümde, kan ve dijital kodlarla yazılmış. İçinde bir dünya düzeni kuruluyor. Çelik kulelerin gölgesinde titreyen insanlar, gökten düşen ama yere değmeyen sözler. Biri savaş dedi, yankısı göğe çarptı. Biri birlik dedi, sesi karanlıkta boğuldu.
Bazen dünya sahnesinde olup bitenleri yalnızca kelimelerle okumaya çalışırız. Oysa kelimeler kadar güçlü olan başka bir dil daha var. Sembollerin dili. Bu dil yalnızca sanatın, dinin ya da mitolojinin içinde gizlenmiş değil. Gözümüzün önünde, siyasetin en belirgin adımlarında, ekranlardan bize bakan liderlerin el hareketlerinde ve vücut dillerinde görülür. Günümüzde küresel güçler arasındaki mücadele sadece ekonomik savaşlarla ya da askeri stratejilerle değil, sembollerle de yürütülüyor. Ve bazı figürler bu dili o kadar ustaca kullanıyorlar ki fark etmemek imkansız hale geliyor. İşte bu noktada Donald Trump'ın yıllardır yaptığı şu meşhur el işareti devreye giriyor. Sanırım şöyle bir şeydi. Evet. Ve aslında bu basit bir hareket değil, bu bir meydan okuma. Ters üçgen sembolü sadece rastgele bir el jesti değil, bilinçli bir mesaj. Bu iktidar dili, gücü temsil eden, ezoterik geleneklerden beslenen ve tarihte belirli güç odaklarıyla ilişkilendirilmiş bir işaret. Ve bu işaret yıllardır gözlerimizin önünde, sahne arkasındaki büyük anlatının parçası olarak kullanılıyor aslında.
Trump'ın el hareketi yalnızca bir alışkanlık değil. Şimdi bu kendini belirli bir geleneğin, belirli bir gücün içinde konumlandıran bir jest. Politik bir strateji. Semboller yalnızca anlam taşımaz. Aynı zamanda bir bağlılık bildirgesidir. Bu ben buradayım deme şeklidir. Ve semboller yalnızca şekillerden ibaret de değildir. Onlar bilgiyi taşıyan, düşünce akımlarını yönlendiren ve iktidarların sessiz dilini oluşturan derin şifrelerdir. Tarih boyunca Masonluk, Gülhaççılar ve diğer ezoterik örgütler yukarı bakan piramit ve üçgen sembollerini bilginin aktarımı, güç dinamikleri ve dönüşüm süreçleriyle ilişkilendirmiştir. Ancak ters piramit, yani baş aşağı çevrilmiş üçgen şu, farklı ezoterik ve okült geleneklerde bambaşka anlamlar yüklenmiştir. Yani bu şu sembole. Masonik sembolizmde yukarı bakan piramit ruhsal yükselişi, bilgelik yolunda ilerlemeyi ve kozmik düzenle uyumu temsil eder. Aşağıya dönük piramit ise bunun tam tersini aslında işaret eder. Mevcut düzenin alt üst edilmesi, bilgiyi tersine çevirme, işte güç dengelerini yıkma ve hiyerarşiyi sarsma. Yani bu sembol sadece bir şekil değil aslında. Bakın, dönüşümün, başkaldırının ve kontrolünün sembolüdür. Ancak sembollerin gücü peki sadece anlamlardan mı gelir yoksa onlara yüklenen bilinçaltı kodlardan mı? Carl Jung'un kolektif bilinçaltı teorisine göre semboller yalnızca birer görsel işaret değil, insanlığın ortak bilinçaltına kazınmış evrensel arketiplerdir. Onlar nesiller boyunca aktarılan gizli şifreler gibi çalışır. Ve bir sembol ne kadar sık gösterilirse o kadar derinleşir. Peki Donald Trump'ın bu hareketi sıklıkla yapması bir alışkanlık mı sizce yoksa bilinçli bir tercih mi? Bu bence bir meydan okuma. Ezoterik geleneklerde gücün simgelerle ifade edildiğini biliyoruz, öyle değil mi? Peki bu işaret sadece beden dilinin rastgele bir parçası mı yoksa köklü bir sembolik geleneğin sahneye taşınması mı? Güç sahipleri bazen kelimelerden çok sembollerle konuşur. Çünkü semboller doğrudan dile getirilemeyen ama bilinçaltında derin izler bırakan şifrelerdir. Trump'ın bu işareti bir statü beyanı olabilir mi? Bilmiyorum. Yani tarih boyunca iktidarların gizli yapılarla kurduğu ilişkiler düşünüldüğünde bu jestin yalnızca bir el hareketi olmadığını görmek zor değil. Bu noktada Platon'un görünenin ötesinde bir gerçeklik vardır fikri akla geliyor. Gerçekten de biz sahnenin önündeki figürleri mi izliyoruz yoksa sahne arkasında yazılmış bir senaryoyu mu? Bir sembol ne zaman yalnızca bir sembol olmaktan çıkar ve bir gücün ifadesine dönüşür?
Evet, görünüşte <clears throat> küçük ama anlamı büyük olan bu işaret kimin hangi güce bağlı olduğunu göstermek için yapılan sessiz bir deklarasyon olabilir mi? Belki de bu işaret bir sisteme aidiyetin, belirli bir düzenin içindeki konumun ilanıdır. Şimdi şu kesin, semboller her zaman bir mesaj taşır. Bilinçaltımıza kazınır, farkında olmadan belleğimize işler ve zamanla toplumsal kodlarımızın içine yerleşir. O halde bu işaretin ardında gerçekten ne var? Trump'ın mesajından benim anladığım şu, diyor ki ben sizin düzeninizi tersine çeviriyorum. Ve onların sistemine içeriden sızmış bir virüs gibi ben oyunu kurallarına göre oynamıyorum diyor. Evet, yıllardır küresel sistemin perde arkasında güç biriktirenler artık eski düzenin sarsıldığını çoktan fark etmeye başladılar bile. Yani masonluk, Illuminati, finansal elitler, işte adı ne olursa olsun bu yapılar sadece sahnenin arkasında değil, sahnenin ta kendisinde. Ama işte biri çıkıp onların oyununun kurallarını değiştirdiğinde işler çığırından çıkıyor. Trump'ın ters piramit hareketi yalnızca bir el jesti değil, yani bir meydan okuma. Ben buradayım, sizin gücünüzü tersine çeviriyorum ve siz buna engel olamıyorsunuz diyor. Yani bunu kim nasıl okur, nasıl yorumlar bilinmez ama güç odaklarının en çok korktuğu şey sistemin içinden birinin ipleri çekmesi. Öyle değil mi? Ve şimdi soru şu. Bu sadece bir politik oyun mu yoksa gerçekten büyük anlatının bir parçası mı? Eğer öyleyse biz bu sahnede izleyici miyiz yoksa çoktan figüran olmaya razı mı edildik? Aslında bu anlatı modern çağın bir icadı değil. Bu insan zihninin üzerine örülmüş eski bir ağ. Platon'un mağara alegorisi tam da işte bunu söylüyordu. Gerçeği görmek herkesin hakkı değildir. Çünkü bazıları için gölgeler yeterlidir. Ve tarih boyunca semboller yalnızca kutsal metinlerin ya da mistik öğretilerin süsü olmadı. Onlar gücün nasıl el değiştirdiğini gösteren şifrelerdi. Aristoteles'ten Rönesans düşünürlerine kadar herkes bilginin yalnızca seçilmişlere açılan bir kapı olduğunu biliyordu ve o kapı herkese aynı şekilde açılmazdı. Evet, bugün de aslında bu çok da değişmedi. Bazıları için gerçek, bazıları için sadece dikkat dağıtan bir gölge olmaya devam ediyor. Orta Çağ dediğin sadece kılıçların çarpıştığı bir dönem değil ki. Asıl savaş bilgiyi kimlerin elinde tutacağıyla ilgiliydi ve işte bu yüzden tapınak şövalyeleri, gülhaççılar, masonlar gibi yapılar ortaya çıktı. Ve bunlar sıradan savaşçılar değil, bilginin, paranın ve gücün nasıl yönetileceğini bilen adamlardı. Mesela Haçlı Seferleri. Herkes bunların kılıçlarla işte ne bileyim savaşa gittiğini sanıyor ama asıl olay başka.
Tapınakçılar Doğu'nun mistik öğretilerine erişti. Sufiler, Kabalacılar, eski Mısır sırları, bunları öğrendiler. Avrupa'ya döndüklerinde yanlarında sadece altın değil, kontrol etmenin anahtarını getirdiler bu adamlar ve bu yüzden kilise ve monarşiler için bir tehdit haline geldiler. Jacques de Molay. Evet, bu adam 1307'de yakıldı. Değil mi? Ama işte iş burada bitmedi. Bu iş öyle biter mi? O düzen bir gecede yok olmaz. Sadece gölgeye çekilir. Çünkü gerçekte böyle yapılar adamlarıyla değil, taşıdıkları sırlarla yaşar. O yüzden bugün hala bu isimler konuşuluyor. Çünkü o bilgi, o sırlar bir şekilde aktarıldı. Peki bugünün dünyasında bunların izi nerede? Kimler bu mirası taşıyor? Değil mi? Yani böyle bir yapı bir gecede yok olmaz. Takdir edersiniz ki. Ve bazı tarihçilere göre tapınak şövalyelerin tamamen ortadan kalktığını düşünmek aslında tam olarak yani bence bir saflık. Çünkü o adamlar kilise yaktı diye yok olmadılar. Sadece gözden kayboldular. İskoçya'ya kaçtılar. Avrupa'nın dört bir yanına dağıldılar. Ama en önemlisi başka bir şeye dönüştüler. Ve işte burada masonluk devreye giriyor. Bir gecede taş ustalarının loncası olmaktan çıkıp bilgiyle yoğrulmuş bir yapılanmaya dönüşmeleri sizce tesadüf mü? Adamlar tapınakçılardan devraldıkları sırları aydınlanma düşüncesiyle birleştirdiler ve sonuç Amerikan devrimi, Fransız devrimi, bildiğiniz klasik. Ve bugün bildiğimiz dünya düzenini kuranlar kimdi acaba? Sıradan halk mı? Yoksa perde arkasında plan yapanlar mı? Asıl hikaye her zaman sahnenin arkasında yazılır. Ancak bu süreç içerisinde masonluk giderek daha elitist bir yapıya bürünüyor ve aydınlanma düşüncesinden uzaklaşıp finansal ve politik güç odaklarıyla özdeşleşiyor. 20. yüzyıla gelindiğinde masonlar artık yalnızca bilim ve entelektüel özgürlüğü destekleyen bir yapı olarak değil, küresel sermayeyi ve medya araçlarını kontrol eden bir güç olarak algılanmaya başlanıyor. Ne yazık değil mi? Ve işin ilginç yanı benzer bir dönüşüm Illuminati için de geçerlidir. 1776 yılında Adam Weishaupt tarafından Katolik Kilisesi'nin ve monarşinin entelektüel özgürlüğü kısıtlamasına karşı bir tepki olarak kuruldu. Ancak örgüt 1785'te yasaklandıktan sonra tarih sahnesinden silinmek yerine daha daha büyük ve gizemli bir güç haline geldi.
Ve işin ilginç yanı Mozart da bir masondu, biliyor musunuz? Hatta sadece üyelik seviyesinde kalmadı. Müziklerine bile masonik semboller ve felsefi mesajlar ekledi. Sihirli Flüt operasında bile, hatta eğer incelerseniz bu izleri görebilirsiniz. O dönemde masonluk gerçekten sanatçıların ve bilim insanlarının, hatta filozofların entelektüel özgürlüğü savunduğu bir ortam gibiydi. Ama işte zamanla bu özgürlük fikri yerini gücü elinde tutanların kendi iç dünyasına kapalı bir yapılanmaya bıraktı. Ya nereden nereye? Bir zamanlar bilim ve sanat için bir çatı olan bu yapılar bugün küresel güç odaklarıyla anılıyor. Semboller hiçbir zaman sadece sembol değildir. Eskiden yalnızca gizli örgütlerin diliydi. Bugünse siyasetin, medyanın ve toplum mühendisliğinin en güçlü aracı haline geldi. Devletler, finansal güçler, kültürel aktörler algıyı yönlendirmek ve belirli anlatıları inşa etmek için bu dili kullanıyor. Evet, dijital çağda bu sistem daha da derine indi. Hollywood filmlerinde, müzik kliplerinde, haber bültenlerinde, sosyal medyada her gün karşımıza çıkıyor. Ama farkında mıyız? Bu yapılar hiçbir zaman tarihin sayfalarına gömülemiyor. Evet, dönüşüyorlar, gizleniyorlar ama asla gücü ellerinden bırakmıyorlar. Çünkü asıl güç görünür olmaktan değil, kontrol etmekten geçer.